Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinin Fresno kentinde geçen ay polis tarafından öldürülen 19 yaşındaki beyaz bir gencin vurulma anının görüntüleri yayımlandı.
Come forward, you're gonna get shot, man. Get down on the ground now.
Polisin omuz kamerası görüntülerine göre 25 Haziran'da gerçekleşen olayda polis durdurduğu gence sırtını dönmesini ve ellerini cama yaslamasını söylese de genç polisin direktiflerine uymuyor.
I always know that in decisions that this big, you're not going to have everybody that supports you, not the officers, not the union, perhaps not the family, and maybe not even the community.
4 el ateş ile öldürülen Dylan Noble isimli gencin görüntülerinin yayımlanmasının ardından Fresno Emniyet Müdürü Jerry Dyer bir basın toplantısı düzenledi.
But I promise you I'll do the right thing in this investigation.
Soruşturma boyunca elinden gelenin en iyisini yapacağı sözünü veren Dyer halktan kendisine güvenmesini istedi.
I'm asking people to trust me to do that.
Americans and we all have rights.
Dylan Noble'ın öldürülmesi anının görüntülerinin yayımlanmasının ardından Fresno Emniyet Müdürlüğü binasının önünde toplanan kalabalık adaletin yerini bulması için gösteri düzenledi.
When do we want it? Now! And if he don't get it, shut it down. And if she don't get it, shut it down.